Sevgili yarışseverler, yirmi iki Şubat Salı günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda toplam yedi koşulu yarış programı gerçekleşecek ve bu koşularda start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. bir numaralı Bedestan on yedi Şubat günü Serhat Kansu idaresinde çalıştı. sekiz yüzü elli, son dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. iki numaralı Red Tornado İsmail Demir'le yirmi Şubat günü iç pistte çalıştı. altı yüz otuz sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. üç numaralı Alatfar Mehmet Keskin'le yirmi Şubat günü iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta dört, son dört yüzü ise yirmi yedi oldu. altı numaralı Vahşi Kız ekranlarımıza geliyor. Mahsun Turan'la Şanlıurfa'da iç pistte dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu son çalışmasında. iki numaralı Sukaya yirmi Şubat günü Ramazan Bayram İdaresi'nde iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta yedi, dört yüzü yirmi yedi oldu. üç numaralı Günpınar ekranlarımıza geliyor. yirmi Şubat günü Mehmet Aygün'le iç pistte çalışan Günpınar'ın bini on dört buçuk, son dört yüzü otuz oldu. dört numaralı Babadağ'ın oğlu yirmi Şubat günü Resul Konuk İdaresi'nde sekiz yüz elli beş nokta yedi, dört yüz yirmi yedi buçuk olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Özbatu yirmi Şubat günü Muhammed Özdemir İdaresi'nde piste çıktı. sekiz yüz elli altı nokta altı, dört yüz yirmi sekiz olan galobuyla ekranlarınıza geliyor. altı numaralı Sait Bey on sekiz Şubat günü Ercan Çankaya İdaresi'nde dört yüz yirmi sekiz nokta ikilik bir galop yaparak pistten ayrıldı. yedi numaralı Soydere yirmi bir Şubat günü Esat Demirkıran İdaresi'nde iç pistte çalıştı. dört yüz yirmi sekiz olan kısa düzlük sprinti ile ekranlarınıza geliyor. bir numaralı Keti Ken yirmi bir Şubat günü Ramazan Bayram'la piste çıktı ve bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı.
iki numaralı Kiremit Hane Muhammed Özdemir'le on beş Şubat günü piste çıktı. bin iki yüzü bir on dokuz nokta sekiz, bini altı nokta iki, dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. üç numaralı Diamond Candy on dokuz Şubat günü Halil İbrahim Yıldırım idaresinde sekiz yüzü elli nokta yedi, dört yüzü yirmi beş nokta ikilik galobuyla pistten ayrıldı. dört numaralı Great Exuma ekranlarımıza geliyor. Özgür Ordu'yla on dokuz Şubat günü piste çıkan bu safkanın bini üç, dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. beş numaralı Haydi Ayşe yirmi Şubat günü Berat Keleşoğlu idaresinde çalıştı. dört yüzü yirmi beş olan kısa düzlük sprintiyle de son çalışmasını tamamladı. altı numaralı Emilla Burhan Kılınç'la yirmi Şubat günü çalıştı. altı yüz otuz altı nokta üç, dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu. yedi numaralı Lady Eleni yirmi Şubat günü Mehmet Nuri Sunkar idaresinde iç pistte bin metrelik bir galop yaptı. bini üç buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. İçte önde olan sekiz numaralı Lady Sofia, arkada kalan dışta olan Mine of Fire'la birlikte çalıştı. Burhan Kılınç idaresinde yirmi Şubat günü sekiz yüz elli bir nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta dört oldu. dokuz numaralı Miss Steel yirmi Şubat günü Nizamettin Demir'le iç pistte son çalışmasını gerçekleştirdi. sekiz yüz elli üç nokta iki, dört yüz yirmi altı nokta altı oldu. on numaralı My Primavera ekranlarımıza geliyor. yirmi Şubat günü Velat Demir'le piste çıkan bu safkanın altı yüzü kırk nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi oldu. İçte olan on bir numaralı Özarslan Kızı dıştaki Merinos Yasin'le birlikte çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta iki, son dört yüzü yirmi altı oldu. on iki numaralı Wing of the Angels Hasan Yıldırım'la yirmi bir Şubat günü dört yüz yirmi beş nokta sekiz olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirerek son çalışmasını tamamladı. bir numaralı İlyada yirmi Şubat günü Suphi Gümüş idaresinde piste çıktı. altı yüz metrelik galobuyla ekranlarınıza geliyor. İlyada'nın altı yüzü kırk iki buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. iki numaralı Erciş Güzeli Burhan Kılınç idaresinde yirmi Şubat günü piste çıktı. sekiz yüzü elli yedi buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz olan galobunu izliyorsunuz.
üç numaralı Goşa yirmi bir Şubat günü Nizamettin Demir'le dört yüz otuz nokta üç olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Gülbiten yirmi Şubat günü Hasan Er Yılmaz idaresinde çalıştı. sekiz yüzü elli sekiz nokta altı, dört yüzü yirmi dokuz nokta yedi oldu. Dışta bulunan beş numaralı Hayalet Şehir, içte olan Sufle isimli safkanla birlikte çalıştı. yirmi Şubat günü Hasan Er Yılmaz'da Hayalet Şehir'in altı yüzü kırk iki, dört yüzü yirmi sekiz oldu. sekiz numaralı Sarı Sıcak bin iki yüzü bir yirmi yedi, bini on iki nokta üç, dört yüzü yirmi dokuz olan uzun yarış galobunu on beş Şubat günü Batuhan Okande ile gerçekleştirdi. dokuz numaralı Sercanan yirmi Şubat günü Velat Demir'le sekiz yüz elli sekiz nokta dört, dört yüz yirmi sekiz nokta altılık bir galop yaparak idman pistinden ayrıldı. Arkada kalan on bir numaralı Kırsal'da içte önde olan Edip Han isimli safkanla birlikte çalıştı. yirmi Şubat günü İlhami Göçer idaresinde Kırsal'da'nın sekiz yüz elli sekiz buçuk, dört yüz yirmi dokuz nokta altı oldu. on iki numaralı Nitrojen Hasan Yıldırım'la on sekiz Şubat günü iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli yedi buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. on üç numaralı Kızım Serpil yirmi Şubat günü Mehmet Aydın idaresinde piste çıktı. bini on üç nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz olan uzun yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. bir numaralı Espinoza yirmi bir Şubat günü Bünyamin Polat idaresinde piste çıktı ve bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. iki numaralı Gold Design yirmi Şubat günü Metehan Kılıç idaresinde çalıştı. dört yüz yirmi dört buçuk olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. üç numaralı Kahraman Trader Halil İbrahim Yıldırım'la çalıştı. yirmi Şubat günü altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. dört numaralı Money for Nothing Şanlıurfa'da Ahmet Hasan Bayar'la yirmi Şubat günü çalıştı. altı yüz kırk, dört yüz yirmi altı nokta altı oldu. beş numaralı Zolomum on dokuz Şubat günü Halil Polat'la piste çıktı. bini beş nokta dokuz, son dört yüzü ise yirmi altı oldu.
altı numaralı Yennefer ekranlarımıza geliyor. Yennefer dıştaydı, içte ise King Falcon vardı. Müslüm Çelik'le sekiz yüz elli nokta iki, son dört yüzü yirmi beş oldu. Dışta olan altı numaralı Yennefer'ın. iki numaralı Safkan Blood Rina ekranlarımıza geliyor ve Blood Rina'da öndeki Safkan, arkada Antioch var. sekiz yüz elli buçuk, dört yüz yirmi beş buçuk oldu Doğukan Konuk'la. üç numaralı Color of Love ekranlarımıza geliyor. En dıştaki safkandı. En içte Iguazu Falls, ortada Space Folk var. altı yüzleri otuz sekiz, dört yüzleri yirmi beş nokta dört oldu. dört numaralı Evin yirmi Şubat günü Ramazan Bayram'la çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. beş numaralı Fluttershy Veysel Tekin'le yirmi Şubat günü piste çıktı. sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. altı numaralı Goddess Mia İsmet Akkılıç idaresinde yirmi Şubat günü çalıştı. Goddess Sima'nın sekiz yüz elli nokta sekiz, dört yüz yirmi beş buçuk oldu. yedi numaralı İpaksim ekranlarımıza geliyor. Bünyamin Polat'la yirmi Şubat günü piste çıktı. İpaksim'in altı yüz otuz altı nokta yedi, dört yüz yirmi dört nokta dört oldu. sekiz numaralı Kingdom Girl yirmi Şubat günü Orhan Akgönül idaresinde çalıştı. bin altı nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi buçuk oldu. dokuz numaralı Meginaz Erdal Baysal idaresinde on yedi Şubat günü bin metrelik bir galop yaptı. Meginaz'ın bini beş nokta üç, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. Ortadaki safkan on numaralı Space Walk, en içte Iguazu Falls ve en dışta da Color of Love var sevgili yarışseverler. üç safkanın da altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş nokta dört oldu. Space Walk Vedat Abiş'te çalıştı. on bir numaralı Yıldırım Hanım yirmi bir Şubat günü Halil Polat'la bir sprint yaptı. dört yüz yirmi altı nokta iki oldu yapmış olduğu bu sprintiyle son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Eleanor Rigby ekranlarımıza geliyor. sekiz yüz elli nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta dört oldu.
iki numaralı Baba Aron ekranlarımıza geliyor. Baba Aron da Halil Parıldar'la çalıştı. bin üç nokta iki, dört yüz yirmi beş buçuk oldu. üç numaralı Man of Heart ekranlarımıza geliyor. İç pistte dört yüz yirmi beş buçuk olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. beş numaralı Iguazu Falls ekranlarımıza geliyor. Iguazu Falls en içteki safkan, ortada Space Walk, en dışta Color of Love var. altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş nokta dört oldu. altı numaralı safkan ekranlarımıza geliyor. Yavinger, bu safkanın da altı yüz otuz dokuz nokta iki, dört yüz yirmi beş oldu. yedi numaralı El Rapido öndeki safkan, arkada ise God's Plan var. sekiz yüz elli buçuk, son dört yüzü yirmi beş oldu. Önde olan yedi numaralı El Rapido Emrah Sincan'la çalıştı. sekiz numaralı Vice Versa ekranlarımıza geliyor. yirmi Şubat günü Cihat Yıldırım'la piste çıktı ve iç pistte bini beş buçuk dört yüz yirmi altı olan uzun bir galop yaptı. dokuz numaralı Lions Rose Mehmet Akyavuz idaresinde yirmi Şubat günü bin metrelik bir galop yaptı. Lions Rose'un bini beş nokta iki dört yüz yirmi altı oldu. Şu anda dıştaki ve kır safkandı. on numaralı Onyekuru on dokuz Şubat günü Mücahit Bayır'la piste çıktı. bini dört nokta yedi dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu yapmış olduğu son çalışmasında Onyekuru isimli safkanın. on bir numaralı Sor Times yirmi Şubat günü Müslüm Örtünç'le çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu. on iki numaralı Ancients ekranlarımıza geliyor. İç pistte Nizamettin Demir'le yirmi Şubat günü çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta iki dört yüz yirmi sekiz oldu. on üç numaralı Bordo Mavi Şanlıurfa'da Emre Akkılıç'la yirmi Şubat günü çalıştı. altı yüz kırk dört yüz yirmi yedi oldu. on dört numaralı Dumlupınar içteki safkandı, dışında ise Sailor Man var. İçte kır olan on dört numaralı Dumlupınar yirmi Şubat günü Mehmet Keskin'le sekiz yüz elli bir dört yüz yirmi beş nokta dörtlük bir galop yaptı. Sevgili yarışseverler, yirmi iki Şubat Salı günü Adana'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz ve Adana İdman Pisti programımızın böylelikle sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.